Herkese merhaba değerli dostlar. DOAS'la ilgili şöyle genel bir analiz gerçekleştireceğiz. Cuma günü şirketin bilançosu geldi. Geçen seneye nazaran öz kaynaklarda 5 milyarlık bir erimeyle 55.700 seviyesinde bir öz kaynak seviyesine düştüğünü gözlemledik. Şirketin tabii hisse senedinde %60'lara varan büyük değer kayıpları gerçekleşti. Bunun ana nedenlerinden bir tanesi de 22 milyonluk şirketin daha önceki yıllarda satın almış olduğu hisse geri alım programıyla almış olduğu lotların da piyasada satılması hisse senedinde birazcık dalgalanmaya sebep oldu. Şimdi baktığınız zaman bu işin matematiği birazcık daha düzgün. Ya bu şirketteki hissedarlar, yatırımcılar, ortaklar hisselerini satıp Türkiye'den ayrılıyorlar. Ya da hissede şimdi temettü zamanı, temettülerini aldıktan sonra bir hisse geri alım programı daha patlatırlar. Arkasından tekrar ucuza mal toplayıp yukarı doğru götürürler. Geçtiğimiz yıllarda da buna benzer hareketler görmüştük. Şimdi şirkette bakın şurada aylık grafikleri görüyorsunuz. Bakın şirketin arz olduğu 2004 senesinden beri çok uzun bir sürecin grafiğini görüyorsunuz. Şimdi ben bunu düzenleyeceğim biraz sonra. Şu siyahı kaldıracağım. Bakın bu siyah ne kadar değerli bir siyah. Bakın çok düzgün bir siyah. Bu grafikte, bu çizgide hareket oldukça temaslı ve ölümcül bir dönüş işareti barındırıyor içinde. Şirket 3 defa bu bölgeyi denedikten sonra uzun yıllar bu bölgeyi tekrar test etmek nasip olmadı. Burayı test ettikten sonra da kısa süre içerisinde 3 katlık bir performans gerçekleştirdi ve hissenin de şu anki düşüş trendine baktığınız zaman geçen sene Nisan ayından beri neredeyse 11 ayı, 10-11 ayı bulmak üzere çok uzun soluklu her ay devam eden bir düşüşle sonlandı. Takasta biraz sonra farklılıkları da göstereceğim. Bu şirketin dolaşımında şu an 86 milyon lotu var. Geçtiğimiz sene Haziran ayında bu 22 milyon lot dolaşıma girdikten sonra ortalık birazcık şenlendi tabii. Bu Temmuz dönemindeki borsanın hisse senetlerinin yükselişinden sonra da hem daha az tepki verdi hem daha fazla düştü düşüşlerle beraber. Hisse gördüğünüz gibi tam bu siyaha tekrar temas etmiş durumda bu ay itibariyle. Yani buradan artık bir ölümcül yukarı dönüş olma ihtimali, en azından güçlü bir tepki oluşma ihtimali mümkün değil mi? Bence mümkün. Şimdi hissede yaklaşık olarak bazı aracı kurumlar 55 TL civarında temettü beklentisi vardı bu hisse senedinde. Tabii bu beklentilere rağmen hisse senedinin yükselme işi kısa vadede yatırımcıların herhalde pek fazla bu duruma inanmayışından kaynaklanıyor ya da hisse satışına devam etmesinden kaynaklanıyor diyebiliriz. Şu an baktığımızda şu an 23 TL nette hisse başı temettü dağıtma kararı aldı. Bunun tarihi henüz belli değil. Tarihi belli olduğu zaman yine sizlerle bunu paylaşırım. Zaten kaptan da takip edebilirsiniz. Hissede bakın şu mavi çizgi bizim 200 günlük hareketli ortalamamız. Bakın hisse senedinin genel itibariyle düşüş programları böyle. Yükselişi de çok hızlı, düşüşü de çok hızlı. O yüzden bu düşüş anlarında hissenin tekrar güç kazanıp toparlandığı ve Rekor seviyede yükselişe geçtiği zamanlar her zaman bu 200 günlük hareketli ortalamanın kırılmasından sonra olmuş. O zaman hisse senedinde kısa vadede pozisyon arttırmak için ya da yeni pozisyon almak için ne yapmak lazım? Hissenin dip seviyesinin neresi olduğunu anlamaya çalışmaktan ziyade bu 200 günlük hareketli ortalamanın geçildiği zamanı beklemek lazım. Burası da yaklaşık olarak bugünlerde 215-216 TL civarlarına işaret ediyor. Şimdi temettü dönemi ile itibariyle hisse senedinde bu temettü beğenilmediyse, çünkü 55 liralık bir beklenti vardı piyasanın yaratmış olduğu. Şu an 23 TL neredeyse yarısının altında. Böyle bir durumda hissede tabii bir dalgalanma olması mümkün. Hissede kısa süreli bir dalgalanmayla 156-160 bölgesinde görülme ihtimali söz konusu olabilir. 162 TL bölgesi o az önce gösterdiğim siyah barın dibiydi mesela. O bölgeleri görür mü bilmiyorum şimdilik ama hisse senedinde anlayabildiğimiz bir yer var. O da 200 günlük hareketli ortalamanın çok uzun süredir geçilmediği, geçildiği zaman da bakın şuradaki siyah bölgeleri hep daire içerisine aldım. Hissede devasal yükselişler oluyor. Şimdi bu kırmızı mavi çizgi yukarı doğru bölündüğünde de muhtemelen hissede gerçekleşecek işlemler 550-600 TL civarlarında bir hareket oluşma olasılığı yüksek. Bu da hisse senedinde %300'lük bir getiri anlamına geliyor. Bu ciddi bir getiri. Bu geçen seneden beri benim izlemek istediğim, görmek istediğim bir veri ama ne yazık ki bunu gerçekleştiğini henüz göremedik. Hisse satışı buna etken oldu ama genel kanı 2024 yılı çok rezalet bir yıldı. Yani çok büyük şirketlerde çok büyük oynamalar yaptılar. Yani Koç Holding bile şurada yaz başında, yaz aylarında 270 küsür TL'lerden bugün 150 TL civarlarında işlem görüyor. Yani bu şirketler Türkiye'nin lokomotifleri, hani ülkeye yön veren şirketler ve karlı şirketler. Bizim ülkemizde çok ciddi zararlar açıklayan şirketler yok. Bakın bu DOAS tamam 2023 bütün şirketler için çok güzel geçti. O zaman tabii 28 milyar civarında kar açıklamıştı ama bugün yaklaşık 7,5 milyar TL kar açıkladı ve bunun büyük bir çoğunluğunda dağıtma kararı alması hissenin hem şirketin mevcut kaynaklarını geliştirmek için de bu nakiti kullanabilirdi. Kullanmak taraftarı olmadı, dağıtma taraftarı oldu. Bu yatırımcıların cezbetmesi lazım açıkçası. Şimdi satışlarda çok büyük düşüşler yok aslında. Şirket geçen sene yapmış olduğu araç satışları olsun. Genel itibariyle çok büyük bir satış yüzdelik olarak bir fark yok. Ama hisse senedi fiyatında müthiş bir fark var. Geçen sene yaklaşık olarak 400 TL civarlarından işlem görürken hisse 1.66 katından işlem görüyordu. Hissenin bugün baktığımız zaman kat sayısı yaklaşık olarak 0.7'den işlem görüyor. Bakın 0.7, 1.66'dan 0.7'ye kadar gerilemiş. Defter değeri 250 TL civarlarında hisse senedinde. Şimdi baktığımız zaman geçtiğimiz seneden beri bakın 2024'ün Nisan ayından bugüne kadar gerçekleşen işlemlerde Yapı Kredi'nin elinde 13 milyon lotun geçtiğini gözlemliyoruz. Citibank'ın elinde 11 milyon civarında bir satış gerçekleşmiş. Citibank üzerinden yoğun satışlar gerçekleşti bu hisse senedinde. Ama her durumda en iyi işlem yapan 10 kurumun bakın 22 milyon satış yapılmıştı ya, hissede aşağı yukarı 60-70 tane kurum olduğunu düşünün. Ve kurumlar genel itibariyle şöyle söyleyeyim, yani tahtayı yöneten kurumlar genel itibariyle ilk 15 kurum arasında gerçekleşiyor. Yani onların alımları genelde pozisyonları daha büyük oluyor. O kurumların arasında toparlanan miktar ilk 10 kurum arasında 17,5 milyon. Yani hissede yaklaşık olarak 5 milyon civarında bir lot miktarının, hatta 4,5 milyon civarındaki lot miktarının satış baskısı nedeniyle başka diğer kurumlara kaydığını gözlemliyoruz. Bunun çok büyük bir kısmı da yine tahtacı tarafından karşılanmıştır diye düşünüyoruz. Çünkü çok büyük paralar bunlar. Yatırımcılar genel itibariyle trendi olmayan hisse senedine çok bulaşmaz. Yani bu hisse çok ucuza da alayım kafası olmuyor bizim Türkiye'deki yatırımcıların içerisinde. Yani nitelikli yatırımcı diyebileceğimiz iş insanlarının açmış olduğu pozisyonlar ve fonların dışında tabii. Hissede bakalım yakın zamanda neler oluyor? Öncelikle ona bakalım isterseniz. 1 Ocak'tan beri gerçekleşen işlemlerde genel itibariyle en iyi işlem yapan 20 kuruma kadar 9000 lot fark var. Yani sıfır neredeyse. Takasta çok önemli bir giriş çıkış söz konusu değil. Ama şöyle bir şey var, bakın halk yatırım üzerinden 1.1 milyon lotluk bir giriş var. Biz bunu genelde fonların alım yaptığı kurumlar bunlar. Ziraat, halk, bunlar da fonlarda alımlar yapıyorlar. Şöyle şirketin fon takaslarına baktığımız zaman fon pozisyonlarında en iyi işlem yapan kurumlar içerisinde baktığımızda 796 bin lotluk bir iyileşme olduğunu gözlemliyoruz. Yani buralardan fonların alış yapmaya başladığını gözlemliyoruz. Ve burada da baktığımızda Marmara Kapital'in 1.1 milyon civarında bir girişi söz konusu. Hani çok yakın geldi bana nedense. Yani oradaki giriş 1.1 milyon. Baktığınız zaman 1 milyon lot bu hisse senedinde şu anki durumda 170-180 milyon TL civarında iyi bir para girişi. Hissenin takaslarına devam edelim isterseniz. Yakın zamanda işlemler bu şekilde gerçekleşti. Şubat başından beri ne olmuş? Öncelikle bir de ona bakalım. Ocak başından beri böyleydi. Şubat başından beri baktığımız zaman en iyi işlem yapan kurumların 315 bin lot civarında artıda olduğunu gözlemliyoruz ve Bankof'un 860 bin lot civarında hissede pozisyon aldığını görüyoruz. Bu ne demek? Az önce bunu görmemiştik Ocak ayında. Ocak ayındakini sattığı kadarını geri almış, hatta üzerine koymuş demek oluyor burada. Anladınız mı demek istediğimi? Yani hisse senedinde Bankof'un da buralardan pay aldığını söylemek mümkün. Hatta şu son iki gündeki işleme de bakalım mı? Son iki günde ne olmuş? Ayın 27'sinde 28'inde önemli bir satış olmuş mu? Yok. Bakın Bankof'un Şubat ayının tamamında almış olduğu 860 bin lotun 344 binini Cuma günkü düşüşte toplamış. Bakalım Bankof pazartesi günü ne yapacak? Yani bilançonun geldiği gün seans kapandıktan sonra gelmiş. Hisse senedinde oldukça güçlü bir pozisyon almış. Yani son ay içerisinde alınan günlük bazda en iyi mal diyebiliriz. Şimdi teknik olarak tekrar toparlamak gerekirse değerli dostlar. Hissenin ne kadar ucuz olduğunu gözlemlediniz. Temettü veren karlı büyük bir şirket olduğunu da gördünüz. Satışlarında önemli bir problem yok. Gösterdik mi şurayı?
Şirketin son 4 yıllık bilançosunda bakın satış gelirleri 24 milyardan 2022'de 88'e, 2023'te herkeste olduğu gibi araba kıtlığının olduğu bir dönemde 215 milyar seviyesine çıkmıştı. Geçtiğimiz sene ise 2024 yılını 188 milyarla kapattı. Şirketin öz kaynaklarında da 4,5 milyar civarında bir erime söz konusu. Bakın 18 milyar 2021 yılında, 2023 yılında 60 milyar, 2024'te 55 milyar seviyesine kadar ufak bir erime söz konusu olmuş. Ama şirketin genel itibariyle hem karını devam ettirdiği karlılığını, tabii şöyle baktığınız zaman geçen senenin karlılığında pek bir şey yok. Yani baktığınızda neredesin sen? Evet, 28 milyardan 7,5 milyar seviyesine. Tabii bu yatırımcıların da hoşuna gidecek bir şey değil. Kısa süreli bir sarkma işlemi gerçekleşebilir. Ama hisse senedinde tabii sizin takip etmenizi önermeyeyim de yani görmemiz gereken teknik seviyelerden. Şurada 200 günlük hareketli ortalamanın bulunduğu nokta, bakın bu mavi. Zaten bu buradan yakın zamanda kalkar toparlarsa bu muhtemelen 216'da öpüşürler. Yani şu an 218 civarlarında, 216 civarlarında denk gelirler gibi. Şimdi hissede kısa vadede 177 bölgesi ara direnç. Bu kademe kırılırsa hissede uzun süre fiboluk yapmış bize, sabit dirençlik yapmış 190 bölgesi var. 190 bölgesindeki ara dirence doğru hareketini sürdürmek isteyebilir. 177 geçilirse bu hayale kapılıyoruz. 170'i geçilmezse kısa sürede beklemeye devam. Trade imkanlarını gerçekleştirdikten sonra hisse zaten burayı tekrar test ediyorsa artık arkası kalabalık demektir takas tarafında. Hissenin de artık buradan itibaren tekrar 192-193 bandından yukarı doğru bir 206 atağa, yeni bir Fibo bölgesine devamı beklenebilir. Ve asıl yükseliş buradaki mavi çizgi yukarı geçildikten sonra başlar. Genel itibariyle son 10-15 yıldaki grafik hareketlerinde bu hep gerçekleşmiş. Birçok hisse senedinde de gerçekleşir zaten. Bu yüzden bunu takip etmekte fayda var gibi önümüzdeki dönemde. Bu da size kısa sürede daha iyi menfaat sağlamanızı olanak tanıyacaktır değerli dostlar. Kendinize iyi bakın. Yakın zamanda tekrar görüşmek üzere.